Hepinize merhaba çocuklar. Dikkat oyunumla karşınızdayım. Bu oyunum için renkli renkli çoraplara ihtiyacınız var. Öncelikle aldığım renkli çoraplarımı çorba şeklinde karıştırıyorum. Aa, <laughs> hepsi karıştı. Şimdi bunları renklerine göre eşleştirmem gerekiyor. Bana yardım edebilir misiniz? Eğer siz de çoraplarınızı önünüze alıp çorba şeklinde yaptıysanız ben başlıyorum. Öncelikle pembe çoraplarımı eşleştiriyorum. İşte iki adet pembe çorap. Hemen üst üste koydum. Sonra iki adet mavi çorabı eşleştiriyorum. Şöyle şu şekilde. Sonra bir bakalım. İki adet mavi çorap yine açık mavi çoraplarımı birleştiriyorum. Sonra siyah çoraplarımın eşlerini buldum. Siyah çoraplarımı eşleştiriyorum. Ve son olarak da iki adet puantiyeli çoraplarımı eşleştiriyorum. Yeşil ve mavi renkle. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.